Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz evime, mutfağıma, kanalıma can dostlarım. Nuray bacınıza kanalına hoş geldiniz. Gönlü güzellerim, canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyim. Şöyle gördüğünüz gibi bu bir buzdolabı temizliği yapacağım bugün. İçini boşalttım tamamen. Dedim önce malzemelerini yıkayayım canlarım. Ondan sonra da içini temizlemeye başlayayım. Sizler ne yaptınız canlar? Vallahi bayağıdan beri bu buzdolabını aklımdaydı. Öyle siliyorum siliyorum da tamamen içini boşaltıp silmiyordum. Da yıkamıyordum. Dedim bugün yapayım. Bugün bugünümü buna ayırayım. Arkadaşlara da vlog çekeyim. Nasılsınız canlarım? Sizler nasılsınız? Ne var ne yok? Sizler ne yaptınız? Bitirdiniz mi işlerinizi? Benim de işte işler, içeri odalar her yer bitti. Süpürge yapmadım zaten. Bugün süpürge yapmadığım günler böyle şey işleri çıkarıyorum canlarım. Ondan sonra yerleştirdim, toparladım. Bugün de dedim buzdolabı temizliği yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi canlar. Buraları bir temizleyelim bakalım bir. Hep birlikte arkadaşlarım. Sizlerde ne var ne yok. Bugün cumartesi. Günlerden cumartesi. Evet. Arkadaşlar. Bir taraftan da yıkıyorum canlarım. Şöyle yıkayayım gibi. Foşur foşur temizlik. İnanın lazım oluyor. Sizler ne yaptınız arkadaşlarım? Vallahi öbür derin dondurucular boşalacak da. Artık onları da bayrama yakın İçinin biraz bazılarını boşaltacağım. Biraz buzdolabına, birazını da ayarlayacağım arkadaşlar. Onu da öyle buzdolabını boşaltıp bayrama yakın boşalması lazım. Bir içini dışını oranını da bir temizleyeceğim. Vallahi ne kadar çok hacat o kadar iş çok. Hacatın az olacak. Sileceksin, süpüreceksin, çıkacak. Kalabalık oldukça iş oluyor canlar.
Vallahi aslında buzdolapta bayağı eskidi. Arkadaşlar bir hesap ediyorum yirmi seneye geçmiş. Ama yine de bu aman bozulmadan kullanalım. Eski demek. Bazı parçaları kırılanlar var. Eksikler var. Yenisini almaya, bunların parçalarını bile yenisini almaya alsan kalsan pahalı. Ama şöyle bir durum var. Aman bozulmasın. Yenisi daha pahalı. Evet arkadaşlar şöyle bir başlayayım. Bütün parçalarını yıkadım. Şimdi ne yapıyorum? Buzdolabının içini temizlemeye. Buna da ben arkadaşlar sirke döktüm. Beyaz sirke. Bir de bulaşık deterjanı sıcak suyla erittim. Onunla siliyorum arkadaşlar. Bulaşık deterjanı, sabunu, bulaşık deterjanı ve sirke. Başka hiçbir şey dökmedim. Bundan sileceğim arkadaşlar. Şimdi de şöyle başlayayım bakalım. Arkadaşlar vallahi eğilemiyorum da. Buna oturup da sileceğim arkadaşlar. Eğilemediğim için böyle yapmam lazım. Dizlerimi bükemiyorum arkadaşlar. Mecbur her şeye bir çare bulmam lazım. Bunlar böyle silmek lazım arkadaşlar. Başka bir şey olmuyor. Size tavsiyem dizlerinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle işinizi yapamıyorsunuz. Gerçek zorlanılıyor. Gerçek zorlanılıyor bak. Dizlerinize iyi bakın. Arkadaşlar sildim buzdolabımı, tertemiz yaptım. Şimdi de şöyle yerleştiriyorum arkadaşlarım. Bitirdim. Vallahi uğraşa uğraşa hallettik. Yavaş yavaş. Önceden yıkamıştım bunları zaten. Güzel oldu. Evet. Şimdi bunları yerleştirdim arkadaşlar. Yemek de oydu buydu, sonra da onlarla uğraşılacak. Vallahi bitmiyor. Ay.
Gördüğünüz gibi canlarım valla e, dillerdi ya eskiden bu yana diller bu bir şey. Görülen işin kötüsü olmuyor. Gerçekten de mis gibi oldu. Mis gibi foşur foşur e, buzdolabı temizliği can dostlarım. Bugünlük de böyle. Nuray bacımızın bugün de buzdolabı temizliği. Evet. Şimdi oraya koyacaklarımı da şöyle silim sileyim koyayım canlarım. Şöyle. Sizler yaptınız mı yemeklerinizi ne bu arada canlarım? Arkadaşlar buzdolabı temizliğimi bitirdim canlarım. Size şöyle göstereyim. Şöyle görün, pırıl pırıl oldu. Yerleştirdim canlarım. İçime sindi. Fazlalıkları ayırdım. Onları öbür dolaptan getireceklerim var buraya can dostlarım. Orayı boşaltacağım. Oraları sileceğim bir günde. Ondan sonra şurayı da böyle yaptım. Şöyle fazlalıkları vallahi çok fazla doluymuş içini. Birbirine boşalttım. Biraz çöpe koydum. Yani yenmeyecek şeyler de varmış canlarım. Onun için gördüğünüz gibi buzdolabımı mis gibi yaptım. Foşur foşur temizledim canlar. Gerçekten şöyle bir temizliğim oldu. Benim içime çok sindi canlarım. Mutfağımın da lavabomun üstü de şu şekilde. Ondan sonra buraya gidecek çöpler var. O ekmek gitmeyecek çöpe yalnız. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar, yumurtam üç gündür buradaydı. Yumurtamı yerleştireceğim birazdan. Şurada da e, şey varmış arkadaşlar. Haşladığım kemiğin hem eti hem suyu buzluğa atmıştım, onu çıktı. Onu şöyle güzel bir e, yalancı paça çorbası yapacağım. İnşallah vaktim olursa çekerim. Vaktim olmazsa çekemeyeceğim onu da canlarım. Şöyle işte evi, evimi bir süpüreyim. E, süpürge yaparken çekebilir miyim onu da bilmiyorum canlar. Size şöyle dışarıdan bir veda edeyim canlarım. Bugünlük benden bu kadar. Foşur foşur mutfak buzdolabı temizliği yaptım. Herkese Allah'a emanet olun, bizimle olun, bizimle kalın can dostlarım. Şöyle güzel bir manzaradan bay bay, hayırlı akşamlar.